bir Aralık iki bin yirmi beş günlerden pazartesi ve böyle, e, enteresan bir pazartesiye uyandık demeyeceğim çünkü geceden bir uyumamamız var. Yani akşam yayını bitirdikten sonra sabaha kadar ayak üstünde geçirdiğimiz bir gece yaşadık. Çok da uzatmaya gerek yok. Akşam Amerikan futures endeksler vesaireler, e, hepsi biraz ekside açtılar. Haftalık kapanışa kadar bir satış, sonrası bir satış. E, son işte yedi mumundan sonra da bir yataya bağladık. S and P anı itibariyle Futures endeksi sıfır altmış üç, Nasdaq sıfır doksan eksideler. Yani bugün tam bilanço açıklanması falan beklenirken şöyle diyeyim. S and P endeksi sıfır nokta altmış iki kafayı aşağıya eğdi. Son işte ne diyelim iki saattir falan toparlanmaya çalışıyor. Nasdaq aynı şekilde son iki saattir yatay bölgede hareketlerimizi tutturmaya çalışıyoruz. Bize geldiğimizde ise yani akşam direkt sert bir satışla birlikte, piyasa açılımıyla birlikte aşağıya doğru çakıldık. An itibariyle, daha doğrusu akşam biz şöyle küçük bir daralan üçgen bahsediyorduk da, yani aklımızın ucundan böyle bir kırılım gelmesini beklemiyorduk. Kimse kusura bakmasın. Direkt böyle şu dipten gelen, yükselen şu temas, şu temas, şu temas. Şimdi şunları kaldırınca göreceksiniz. Biz bunu beklemiyorduk yani. Bunun kırılmasını beklemiyorduk. Adamlar geldiler direkt bunu kırdılar. Ve nereye kadar geri geldik dersek şimdi asıl bunlara cevap vermemiz gerekiyor. dört saatlik yapıda ana nereye döndük? Ee, yükselen bir seviyemize kadar geri döndük. Tabii gece uykusuz halimizde, e, kendimce nereden tepki alırız diye şu kısa yapıda dönüş yerini yakalamak için grafik çizdim. Yükseleni kaldırdıktan sonra altı yüz on sekiz düzeltmesine kadar geldi. Yani, e, dipten, en son yapmış olduğumuz dipten yükselişinin, şunları da şöyle doğru yerlerde alalım, hafiften sanki kaymış, yine kaydırdım. Yükselişin altı yüz on sekizine kadar geri çekildi. Bakalım bundan sonrası bir şeye yarayacak mı? Bundan sonra bir yerden dönecek mi? Buradan dönersek o dipten yaptığımız küçük yerine büyük bir yükselen çizeriz ama böyle bir sürprizle karşılaşmayı beklemiyorduk.
Yani direkt doksan iki doksan üçlerden seksen altıya günaydın dedik. seksen altıya günaydın dedik. E, hoş geldin Aralık. E, çok fazla söylenecek cümle yok ama tedirginliği elden bırakmayalım cümlesini anlamışsınızdır. Daha Bitcoin bile şuradaki hani farazi yükselen tepesine ulaşamadı. Bilanço küçültmesi şu bu. Hadi bakalım dedik. Geldik Ethereum. Öncelikli olarak şöyle on beş dakikalığa geçeceğim. İşte on beş dakikalıkta Ethereum'da da benzer bir kırılım. Şöyle baktığımızda kabaca yine yapıyorum. Kırılımla birlikte aşağıya doğru bir çakıldık. Güzel çakıldık. Tedirgin edici çakıldık. üç binlerden iki bin sekiz yüzlere kadar geri geldik. Şu küçük üçgenden falan bahsediyorduk biz ama yok arkadaş, adam direkt kırılım ve nereye kadar çakıldı? E, fitillerden mum kapanışı olan trende kadar çakıldık. Şöyle baktığınızda ilk mum kapanışları falan o bölgede, onun üstünden bir destek aldık. Bir. İki, e, yine yükseleni kaldırdım daha rahat gözüksün diye. dört saatlikte acaba nereye kadar sarkacağız? Yani bir düzeltme yapıyorsak nerede dururuz? altı yüz on sekizinde Bitcoin gibi o da bir e, tepki aldı. Eğer ki buradan dönecek olursak işte ilerleyen günlerde Bitcoin ve Ethereum için şöyle bir grafik çizme şansımız olacak. Tabii daha büyük derin diplere inmeyeceksek, inmeyeceksek, bize daha büyük e, sürprizler yapmayacaklarsa ya da neydi? Genelde Ethereum güncellemeleri öncesinde hep fiyat düşer. Onu mu yaşıyoruz falan. İyi hadi Ethereum'da yaşarsın da S and P, Nasdaq ne varsa hepsinde öyle bir geri çekilmeyle piyasamıza yine bir buhran diyelim. Evet, peki haftalık kapanıştan sonra bu on iki saatliklerde mumlarımız ne hale gelecek? Öğlen üçte onu göreceksiniz. Ee, tekrardan yedi yüz seksen altı düzeltmesine kadar, hatta altına kadar sarkan bir e, Bitcoin grafiği var karşımızda. Yani ciddi anlamda çok tatsız bir hareket oldu. Basbayağı. Yani şurada zaten kıvranıyorduk. Şurada geçtiğimiz hafta bir pozitif mumla yukarı gittiğimiz yeri aynı yerinin karşılığı geldi. Dün yayında da bir şeyler söyledim, bilmiyorum. Ee, bizim piyasada en çok karşımıza çıkan kripto piyasasındaki yapı B A R T yapısıdır da burada beklemiyorduk. Burada beklemiyorduk. Minörden bir B A R T. Umarım Tersinde yukarı atarlar. Ethereum'a geldiğimizde ise Ethereum grafiğinde yine benzer bir yapıyla karşı karşıyayız. Ee, geldiğimiz nokta, fitili attığımız yer yaklaşık olarak yedi yüz seksen altının bir tık üstü. yedi yüz doksan üçten, iki bin yedi yüz doksan üçten geçiyor. yedi yüz seksen altı düzeltme. Oraya kadar geri geldik. Ne diyelim yani. Momentum en azından kafayı aşağı eğdi. E, eğecek tabii, bu kadar sert satışta o da eğmeseydi ne olurdu? Ee, umarım bundan sonraki süreçte yukarıya gideriz. Hazır bunlara değinmişken şirket E T F beklentileri olan coinlere geçmeden şöyle balinaları bir güncelleyelim. Akşam otuz dokuzluk otuz sekize düştü. Ekstrem bir eksilme yok. altmış aynı yerde, altmış beş aynı yerde, otuz dört aynı yerde. Bunlarda da bir eksilme yok. Yani kim sattı, kim aldı? İşte al gülüm, ver gülüm. Sen sat, ben alayım. Ben satayım, sen al. Aynen öyle oldu. Geldik Litecoin'e. Şimdi Litecoin bu en son geri çekilmelerde yapmadığı kadar dibe indi. yüzde altı. Son bir darbe. Son bir darbe. Hani son bir vuruş, altın gol. Ne yapıyorsunuz? Hani o kadar iyiydiniz, geri çekilmemiştiniz. Buraya kadar geleceğim mi illa? altmış altılara mı ineceksin? Şuradaki daralan üçgene bakıyorum kabaca da. Yok. Yok. Hani ekstrem bir şey söylenecek bir şey. Bir de şöyle alttan bir destek line'ı var. Oraya kadar geldi. Ada yedi altmış altı. O minör yükselen trendini kırdı. Hani buna hemen herkesin güzel cevabı gelecek. İşte wick'lerini aldık, likidasyonlarını aldı. Altında hiçbir şey bırakmadılar. Bundan sonra temiz bir sayfa çıkarız. Arkadaş çıkmıyor ki temiz bir sayfa. Hep böyle zaten umutlarla gidiyoruz. Bak geçmişte de temiz bir sayfa açtı. Sonra geldi temiz bir sayfa açtı. Geldi yine temiz bir sayfa açtı. Bunlar temiz sayfa açıyorlar. Sonra adamı öpüyorlar. Yani temiz bir sayfa falan açmak yok. Sürekli e, dead cat bounced, ölü kedi sıçrayışı. Artık ne derseniz deyin. Sürekli aynı muhabbet. Hop geri gel. Yine bir şey tuttuk, yukarı çektik. Geldik sola. Yani diğerlerinden bir tık daha pozitif görünümde olan sol. En azından yaptığı dibin altına inmemiş. Mutlu olabiliriz. Ee, dedik yani düzeltmesi nereye kadar gelir? Yükselenlerin hepsini çizmiştik. yedi yüz seksen altı civarına bir mum kapatmış. Ee, şimdi de üstüne doğru toparlamaya çalışıyor. on birde burada kapatırsa hani yedi yüz seksen altının üstünde kalacak. Çok yüzdeki büyük bir fark yok. yüz yirmi yedi dolar. Neyse. O yarım sent herhalde gider. Orayı tuttum diyebilir. Buradan dönse de yani anormal konuşacak bir şeyimiz yok.
Yani akşam dedim e, aceleci olmayalım. Evet, güzel beklentilerimiz var. İşte faiz indirimi, işte Fusaka güncellemesi, yok bilanço daralması ama böyle gece bir faiz indirimi, hadi bakalım işte ne bileyim hop Fusaka güncellemesi, hop bilanço daralması bitti. Hemen çat diye yükselmeyeceğiz. Bu bir süreçtir dedik de yani tedirginliğimizi elden bırakmayalım dedik de bundan kastetmiyorduk yani. Yani böyle bir tedirginlikten bahsetmiyorduk. Basbayağı adamlar bö dediler korku filmi gibi. Evet, X R P. En azından o geçtiğimiz hafta yüzde on küsürlük yükselişin verdiği avantajla bir Bart yaptı. yedi yüz seksen altı yükseleninde en azından duruyor. Hani kabaca şöyle yapacağım. Kabaca mum kapanışı şuradaki dip. En üst mum kapanışı da yaklaşık şurası mı? Yaptığı hareketin altı yüz on sekiz düzeltmesine nokta fitil atmış o da. Kabaca yaptım yani hani canlı canlı. altı yüz on sekizine düzeltme, e, fitil atmış. E, mantıklı bir yer. Buradan dönebilir. Tabii Bitcoin dönerse. Bitcoin dönerse. avax. Aa, avax. Yakın plan mum kapanışı yaptığı yükselenin millet beş yüz, altı yüz, yedi yüzünde falan tutuyor da işte bu kadar shitsin yani. Dibine kadar vurmuşsun. Kaldırdım direkt. Kanalın artık orta bandına doğru gelirsin. Hatta alt bandına kadar gidersin. Yani hata bende bu kanalı uzatmamakta. Bak böyle uzatırım. Gel gel. Buralara kadar gel. Gel yani. Madem niyetin var buyur gel. Heh. Bu da yakın plan dibinde. Yakın plan dibine de inersin. İnersin oraya kadar. Biz düzeltme falan çizmeye gerek yok. Acaba hani şey mi gerekiyor dedik biliyorsun da çizdik bunu. Al bak kaldırdım. Düşen iki altı yüzündesin tekrardan. Sana düzeltmeye falan gitmeni beklemek çok büyük bir e, şey hareket. Yani sen tersten ekranı ters çevirmek lazım senin için. Neyse senin için yorum yapmaya da gerek yok. Hatta seni e, E T F beklentisi olan böyle popüler coinler arasından çıkarmam lazım. Ee, B N B yani neredeyse o da dibine kadar geldi. Şu minör yükselen falan gitti. Dipteki yükselenin iki yüz otuz altısına kadar geldi. Onu da kaldırdım. Yakın plan eğer ki belki bir düzeltme takibini görmek isteyeceksek yedi yüz seksen altısında geçmiş gibi sanki. Değil mi? Yok, tam yedi yüz seksen altı üstünde.
Böyle santim santim geçeceğim modunda falan. Ya da fitili attım. Biraz daha inersem altına ineceğim. Şöyle düzelttik yedi yüz seksen altı civarı. Asıl ondan ziyade şunu düzelteceğim. Uzatacağım. Şöyle iki tane tepemin olduğu yerden şöyle bir uzantısını yaptık. Grafiğimiz bu şekilde. Acaba onlar da hani trendi kırdıkları test. Arkadaş kırdın diye de zaten ekstrem bir şey görmedik ki. Görmedik yani. Tekrardan yükselen yedi yüz seksen altı fibine kadar geri geldik. Fantastik sıfır beşin altına sarktık. Evet. Ee, bu gidişte kanal orta bandını test edeceğiz gibi duruyor. Ee, bunları söyledikten sonra hızlıca zaman geçirmeden şöyle aşağı doğru çekiyorum. Bu düşüşlerden sonra petrol an itibariyle iki nokta on iki. Akşam biraz pozitif, altınlar daha iyiydi. E, petrol zayıftı. Petrol kafaya bu hafta iyi bir yükselişle başladı. Tabii bayağı da bir akşam haber haber baktım ama hani Venezuela'ya mı uçtular vesaire mi yaptılar? Yok, o, o tarz bir haber de gelmedi. X'te X'te de bir şey yok. Hani kontrol ettim, onlarda da bir şey yok. Ee, gördüğünüz üzere iki on beşlik petrol klasik lokasyon bölgesinde. Gümüş sıfır yirmi sekiz artı, gece bir güzel hareketler yapmıştı ama sonrasında e, geriye çekildiğini görüyoruz. Nereye kadar geldi? Şuradaki yükselen grafik bir seviyesine kadar geldi. E, şurayı tekrar dört saatliğe alacağım. Size burada bir fincan kulp çizmiştim değil mi? Hatırlıyorsunuz. Mum kapanışlarını alacağım. Hedef geldi mi? Mesela. Sağdaki küçüğün hedefi yok, daha küçük gelmemiş. Daha gelmemiş. Ee, bir seviyesine mum kapattık. Majör iki altı yüz on sekize geldi. Hani bir altı, bir altı yüz falan diyorduk ya. Majör iki altı yüz on sekiz seviyesine geldi. Yani ciddi lokasyonlar. Ciddi değerler, ciddi lokasyonlar ve düzeltmeden geldik. Şuradaki düzeltme sonrasında majör iki altı yüz on sekize geldi. Hani shitcoin olsa buradan kar al, sat çık falan filan derim. <laughs> Gümüş çıkış, shitcoin çıkışı. Altın da öyle de. Altın neyse. Altına geldiğimizde de altında da sıfır nokta kırk dörtlük bir artış var. O da Geçtiğimiz hafta çizdiğimiz e, fincan kulp deyin işte, ne dersiniz deyin. Kırılımını gerçekleştirdi. Yükselen trendini çizdik. otuz sekiz sıfır beş kırdık. sıfır altı kırdık. yedi yüz seksen altıya doğru giderken bir düzeltme şu an için altı yüz on sekizin üstüne fitil atınıp tutunduğunu görüyorsunuz. altı yüz on sekiz Fib'inin ne kadar güzel çalıştığını gördünüz. Mum kapanışları, fitiller vesaireler. Evet, devamında bakalım hedefine doğru gidecek mi? En azından şimdilik ilk beklenti yerimiz şuradaki kulbun hedefi olacak. Kırılım sonrası diyelim. yedi yüz seksen altının üstünde bir kulp hedefi, sonrasında fincanı falan çizeriz. E, gidebildiği kadar gitsin misalinde. Evet, buralarda bu şekilde. E, şöyle hızlıca bunların hepsine baktık. Büyük dünya endeksleri acaba ne durumda? Ee, Kore günü sıfır nokta on altı ekside kapatmış. Japonya günü bir seksen yedi ekside kapatmış. Ee, Şangay sıfır altmış beş artıda, Çin sıfır yetmiş yedi artıda, Hang Seng sıfır kırk sekiz sıfır elli üç artıda hareketlerine devam ediyor. Bugün ekonomik takvimde bizimle ilgili P M I'ler açıklanacak saat beş kırk beşte. Piyasalar açıkken e, volatil olacaktır. Bu saatte lütfen öncesi ve sonrası temkinli olun. Saat altıda da imalat satın alma müdürleri P M I açıklanacak. E, birisi üretim, birisi satın alma. E, volatilitenin yoğun olacağı bir saat olacak. E, lütfen o esnada kendinize dikkat edin, kasanıza dikkat edin, işlemlerinize dikkat edin. Hepinize sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.